Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle size Certificat de Capacité à Mariage yani CCAM belgesinin nasıl alındığını anlatacağım. Ben bu konu hakkında çok fazla soru alıyorum. Her yerden soru alıyorum. O yüzden bunu ayrıca anlatmak istedim. Çünkü anladığım kadarıyla herkesin kafası burada karışıyor. Size bunu daha net bir şekilde anlatırsam daha iyi bir yol gösterici olacaktır. Aynı süreçten sonuç olarak ben de geçtim. Gerçekten çok zorlandım ama tek başıma yaptım. Hani birinden de yardım almadım. Yine internetten araştırdım, konsolosluğun sitesinden vesaire derken kendi başıma bu süreci hallettim. Şimdi size de bunun yol gösterici olması için, kolay olması için bu videoyu bu şekilde başlatmış oluyorum. Size ekran kaydı gösterecek şekilde bu videoyu ayarlayacağım. Şimdi üstte ekran geliyor. Şimdi ben bunu İstanbul Başkonsolosluğu'nun sitesindeki PDF'i açarak size göstereceğim. İstedikleri CCAM belgesi için, yani evlenme ehliyeti diyelim. Şimdi burada öncelikle ben İstanbul Başkonsolosluğu'ndan yaptığımı size bildirmek istiyorum. Neden İstanbul Başkonsolosluğu'ndan yaptım? İstanbul'da yaşıyordum. İkametim oradaydı. Öncelikle size bu videoda göstermek istediğim şu. Bakın burada İstanbul için sarı olan bölgeyi vermişler. Ankara için pembe olan bölgeleri. Yani siz nerede yaşıyorsanız oranın web sitesinden, yani İstanbul Başkonsolosluğu ya da Ankara Büyükelçiliği'nin web sitesinden gerekli olan belgeleri indireceksiniz. Belgelerde değişik talepler olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Bu elçiliğe ve konsolosluğa bağlı bir durum. Ben şu an size konsolosluğun vermiş olduğu, istemiş olduğu siteyi açtım. Eğer ki Ankara Başkonsolosluğu da aynı şeyleri talep ediyorsa yine bu videodan siz de faydalanabilirsiniz. Bence aşağı yukarı aynıdır diye de düşünüyorum. Ekstra bir evrak isteyebilir, bunu bilemem. Çünkü kontrol etmedim. Evlenme ehliyet belgesine başvurmak için İstanbul Başkonsolosluğu'na evrakları göndereceğiz. Yani başvuracağımız yer orası olacak. Şimdi burada demiş ki eğer Fransa'da mülteciyseniz ya da OFPRA'da koruma altındaysanız ve Türk evliliği yapmak istiyorsanız, Fransa vatandaşıyla evlilik yapmak istiyorsanız aynı zamanda evlenme ehliyet belgesi almak zorunda. Bu dosyalar için demiş ortalama süre, bunu kendim için de söylüyorum. Türkiye'de İstanbul'da başvurduğum zaman 15 haftada geldi arkadaşlar.
Eksik veya fazla değil. 15 haftada geliyor. Yani siz öncesinde neden gelmedi diye telaş etmenize gerek yok. Her şey gerçekten zamanında söylenildiği gibi. Eğer ki eşlerden herhangi birisi Türkiye'de ikamet etmiyorsa bu süre 6 ayı bulabiliyor. Ben bunu yine araştırırken de aynı zamanda eğer ki mesela bu CCAM belgesini almadan evlendiyseniz ve tek işte Fransa'ya yerleşmek istiyorsanız yine 6 ayı buluyor diye biliyorum. Bu dosyaları toparladınız. Şimdi aşağıda size verilen adrese göndereceksiniz. Bunun için demiş, Türkiye'deki adrese gönderirken kullanacağınız kargo şirketi yurt içi kargo olmak zorunda ve gönderici ödemeli. Yani ödeyen sizsiniz. Yine aynı şekilde konsolosluk size belgeleri, yani bu belgeyi göndereceği zaman da yine ödeyici olan siz olacaksınız. Ama demiş ki eğer ki Fransa'dan gönderiyorsanız aşağıda Fransa'dan Fransa'ya göndermeye hazır yeşil takipli dosya X-small poşet kartonda 26'ya 16,5 kalınlık 3 santim ve 250 gram olacak şekilde bu adrese gönderin demiş. Ve demiş ki en sonda da eğer ki demiş bu dosyalar eksikse tümüyle size geri iade edilecektir. Gelelim doldurulacak belgelere evlenme ehliyeti için. Şimdi demande de certificat de capacité à mariage. Burada birinci eş için Fransız eşi koyun. Fransa'da yaşayan ya da ikinci eş siz Türkiye'de yaşayan eş için koyun. Bu şekilde doldurun. Erkekse époux, eğer yani X olan, eğer kadınsa épouse, yani her iki eş için de hangi taraftaysa ona göre işaretleyeceksiniz ve isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Şimdi demiş ki eşten istenilen belgeler. Şimdi Türk eş için toplayacağımız belgeleri konuşalım öncelikle. Türk eş yaşadığı yerin belediyesinden gidiyor, nüfus kayıt örneği alıyor. Asla e-devletten olmayacak, imzalı olacak. Sonra bu nüfus kayıt örneğini yeminli tercümana gidiyorsunuz. Yeminli tercümana gittikten sonra siz notere gidip bunu onaylatıyorsunuz. Buraya kadar okey. Bir de Formül A alacaksınız nüfus müdürlüğünden. Formül A çok dilli.
Bu çok dilli olduğu için çeviriye gerek yok. Bu belgeler 6 aydan kısa olmak zorunda. Yani 6 ay öncesinde alınan belgeleri gönderdiğiniz zaman geçerli olmuyor. O yüzden çeviri yaptıracağınız zaman alacağınız belgeler falan bunların bütün yani eşinizin Fransa'dan göndereceği aynı şekilde doğum belgelerini de göz önüne katarak çevirisini yaptırabilirsiniz. Aynı şekilde ya da ona yakın bir tarihte alıp işlerinizi halledebilirsiniz. Şimdi sizin için, yani Türkiye'de yaşayan eş için şöyle kendi kimliğinizin fotokopisini, ben pasaportumun da fotokopisini koymuştum. Buralarda zaten İngilizce'de yazdığı için kabul oluyor. Gelelim Fransa'da yaşayan eşe. Fransa'da yaşayan eş doğum belgesi alacak. Yaşadığı yerden değil de doğduğu belediyenin web sitesinden talepte bulunabiliyor. Bu talebi İstanbul'daki ya da işte yaşadığınız yerdeki adrese de gönderebiliyor. Ama bunun gelmesi yanlış hatırlamıyorsam 2 ay gibi bir süreyi buluyor. Kendi alırsa da yaklaşık bir haftada geliyor ve eğer eşiniz Türkiye'ye gelirse hani size teslim edebilir. Zaten Fransızca olacağı için tercümeye gerek yok. Yalnız burada iki şeye daha ihtiyacınız var. Eşinizin kimlik kartına ve eşinizin aynı zamanda yaşadığı evin kanıtı, yani yaşadığı adresin kanıtı için elektrik faturası olabilir, kira kontratı, gaz, su, telefon faturaları olabilir. Bu faturayı da koymak zorundasınız. Yani şöyle, hani bunlar yine internetten gönderebilir eğer ki uzaktaysa size, ama bunları siz bir dosya yapmak zorundasınız. Evet, buraya kadar tamamladınız. Şimdi burada söylediğim her şey mevcut. Burada bakın demiş ki eğer göçmense göçmen yani kartının fotokopisi olacak. Eğer ki Fransa'da oturma kartı varsa da onun fotokopisini koyacak ve aşağı buradaki adrese gönderecek demiş ama burada bir adres ben görmedim. Ben size adresi hemen üstte yazıyorum. Şimdi burada da küçük bir kısımda da minör majör koruması, yani küçüklerin büyüklerin korumasında olan kişiler için, 18 yaşın altındaki kişiler için de dolduracağınız yerler var. Yani eğer 18 yaşından küçük bir şekilde evleniyorsanız bunları doldurmak zorundasınız ve istedikleri beyannameleri de almak zorundasınız. Şimdi birinci eş için, yani Fransa'da koruma altında olan ya da göçmen olan ya da Fransız eşin burada doldurması gereken isim, soy isim, Doğduğu yer, ülkesi, doğduğu tarih, ülkesi, yine doğduğu ülke vesaire vesaire, adresi, bunları dolduruyorsunuz, dolduruyorsunuz ve eş imzalıyor. Şimdi burada da Türkiye'de yaşayan eş dolduruyor. Yine aynı şekilde isim, soyisim, adresler, işte telefon numaraları vesaire vesaire. Şurada da bir şey var. Siz bekar mısınız, dul musunuz yoksa boşanmış mısınız? Bunlardan birini işaretleyeceksiniz. Hangi konumdaysanız. Eğer ki işte boşanmışsanız önceki evliliğinize dair bilgileri de veriyorsunuz şurada. Ve burada da isminiz, soy isminiz, annenizin ismi, soy ismi, babanızın ismi, soy ismi, bunları dolduruyorsunuz. Şehrinizi yazıyorsunuz, tarihinizi yazıyorsunuz, imzalıyorsunuz. Bu kadar. Evet, dediğim gibi İstanbul Başkonsolosluğu burada sadece gösterilen bölgeden sorumludur. Kalan Ankara Büyükelçiliğinden sorumludur. Şimdi burada da ortak eşlerin doldurması gereken belge. Burada işte sizin evlilik sözleşmesi yapıp yapmadığınız gibi şeyler yazıyor. Çocuklarınız varsa bunları yazıyorsunuz. Ve yine aynı şekilde isim soyisim, bu birinci, yani Fransız eş tarafından bu kısma. Burası da ikinci eş için olacak kısım. İkinci eşin yine ismi soy ismi, şehir, tarih, imza. Böyle arkadaşlar bunları bir dosya yapıyorsunuz ve konsolosluğa gönderiyorsunuz. 15 hafta sonra, evlenmeden önce gönderiyorsanız 15 hafta sonra gelecektir. Evlendikten sonra gönderiyorsunuz. Bu işlem 6 aya kadar sürecektir bilginize. Buraya kadar yaptınız ve CCM'i aldınız. Size bu kısmı da söyleyeyim. Bu CCM'i aldıktan sonra nikah için belediyeden randevu almadan önce sizin bu CCM'i alıp yeminli tercümana gidiyorsunuz. Bu sefer yeminli tercümanı Türkçe'ye çevirttiriyorsunuz. Notere gidiyorsunuz ve bunu apostil yaptırmak için Beyoğlu Kaymakamlığı'na gidiyorsunuz. Apostilinizi de yaptırdıktan sonra siz bunu artık nikah işlemleriniz için nikah dairesine sunabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bu konular hakkında sorunuz varsa aşağıya yorumlara yazın. Ben yardımcı olabilirim. Belki bu işlemleri yapan başkası görüp yardımcı olabilir. Hani bu şekilde birbirimize destek olabiliriz. Yani ben size destek olabilirim. Ben zaten artık bu aşamayı bitirdim. Artık Fransa'da yaşıyorum.
Bu şekilde bundan sonraki süreçte de duruma göre belki diğer videoları da ayrıca detaylı bir şekilde çekebilirim. Umuyorum size yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.